Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Viking maçının ardından değerlendirmelerde bulundu. Şaşırdığı noktalara dikkat çeken genç hoca, hem yeni eşleşme hem de transfer sürecine dair beklentilerinden bahsetti. Çağdaş Atan, Başakşehir için önemli analizler gerçekleştirdi. Temsilcimiz kendi sahasında Viking ile bir bir kalırken, Çağdaş Hoca ise adım adım ilerlemenin önemine değindi. Çağdaş Atan'dan Viking kritikleri nokta çok mutluyuz. Çok zor bir eşleşmeydi. Herkes de bunun farkındaydı. Turun favorisine karşı üstün geldiğimiz için mutluyuz. İlk kırk beş dakikasını harika planlayıp, harika uyguladık. Birkaç çok net pozisyon yakaladık. Çok efektif oynadık. Çok iyi baskılar yaptık. Birebir eşleşmelerde rakibe büyük problemler çıkardık ve uzun topla oynamaya yönlendirdik. Çok şanssız ve hak etmediğimiz bir gol yedik. Gole erken reaksiyon vermek kırılma oldu. Soyunma odasından iyi dönmemek bugün beni mutsuz eden tek şey. İlk yarıda aldığımız avantajın etkisi tedbirli oynamaya itti bizi. Oyuna girenler bizi diri tuttu. Rakibe net gol pozisyon vermedik. Kazanarak bitirmek isterdik ama böyle güçlü bir takıma karşı turu geçmek bizim için mutluluk verici. Şimdi Kayserispor maçına konsantre olacağız. Nokta nokta gelecek tur hakkında ile izlenimler. Rumen takımı gelecek gibi gözüküyor. Bize de ligin liderlerini çekmek yakışırdı. Rumen temsilcisi çok iyi bir takım. Çok güzel atmosfer yapıyorlar. Bize de böyle zor bir kura yakışırdı ama hiçbir şey kolay değil. Bunlarla mücadele etmeye alışız. Pazar günkü maçtan sonra o karşılaşmayı düşüneceğiz. Nokta Eldor Shomurodov'a övgüler. Nokta Shomurodov, hücum bölgesinin üç alanında da oynayabilen bir oyuncu. Çok istediğimiz bir futbolcuydu. Repertuarı beklediğimizden geniş. Top ayağındayken bağlantı oyunu oynaması, pas kabiliyeti etkileyici boyutta. Önde üç iyi oyuncumuz var. Nokta nokta yeni transferin son durumu. Nokta Abbosbek Fayzullaev, şu an savaş durumuyla birlikte Rusya sebepli sıkıntı yaşıyor. Bonservis ödeyecek durumdayız ama farklı prosedürler çıkıyor. Başkanımız bağlantılarını kullanmaya çalışıyor. Bir şekilde çözülecek. Oyuncu da biz de sabırsızız. En kısa zamanda halledilir diye düşünüyorum. Nokta sıkça sorulan sorular. Nokta Başakşehir T F F'den neden erteleme istedi? Göksel Gümüşdağ, UEFA Konferans Ligi Playoff turundan dolayı T F F'den erteleme talep edeceklerini söylemişti.